Haydi, tarihin en büyük sorularından birine dalalım. Aklımıza hemen kahraman kaşifler, zeki tüccarlar falan geliyordur. Çünkü bu hikaye, zengin olmak şöyle dursun, tam bir sefalet içindeki Avrupa ile başlıyor. 1400'lerde Avrupa fakirdi, perişandı ve acilen nakde ihtiyacı vardı. Kimse macera falan aramıyordu yani, görev gayet netti. Altın, gümüş, baharat lazımdı ama eski yollar hem uzun hem de çok pahalıydı. Amerika'ya ulaştıklarında resmen piyangoyu vurdular. Bugünkü Bolivya'da gümüşten bir dağ buldular desek yeridir. Avrupa'ya o kadar çok gümüş aktı ki bütün ekonomi tepetaklak oldu. Şimdi gelelim işin ilginç kısmına. Bu gümüş nasıl çıkarıldı? Bu bir alın teri hikayesi değil, düpedüz bir sömürü hikayesiydi. İspanya gümüşe boğuldu ama ortada dev bir sorun vardı. Piyasada mal az, para çok olunca ne olur? Fiyatlar uçar gider tabii. Ve işte tam bu noktada oyunun asıl ustaları sahneye çıktı. Hollandalılar ve İngilizler olayı çözmüştü. Mesele hazine bulmak değildi. Asıl olay paranın akışını kontrol edecek bir sistem kurmaktı. Onlar da bunu yaptı. Hatta bugün bildiğimiz o çok uluslu şirketlerin ilkini icat ettiler. Ama bu inanılmaz karlı sistemin motoru korkunç bir şeydi. Transatlantik köle ticareti, Avrupa zenginliğinin temelinde işte bu var. Bu para buhar olmadı tabii, güçlü kurumlara, yani bankalara ve şirketlere aktı. Peki devletler bu kadar çok parayla ne yapar dersiniz? Tabii ki güçlenirler. Bu servet sayesinde Avrupa dünyaya hükmetmeye başladı. Yani özetle bu akıllıca ticaret masalından çok daha fazlasıydı. Altını bulanlar mı yoksa onu kontrol eden sistemi kuranlar mı?